Hepinize yeniden merhaba.
Hepinize yeniden merhaba. Kanalımıza videomuza yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte günlük vlog çekiyoruz.
Hoş bulduk.
Tatil vlog. Aynen.
O zaman ne yapıyoruz? Gidiyoruz.
Bugün sizinle birlikte çarşıyı gezeceğiz.
Evet.
Alanya'nın çarşısını.
Bilmiyorum, bakalım nasıl, biz de ilk defa gideceğiz.
Evet, hadi gel gidelim arabaya.
Hadi yürüyün. Bence şuradan doğru bir gidelim, şu güzelliği bir görelim.
Hadi gel.
Çok güzelmiş burası ya.
Değil mi?
Palmiyeler, ağaçlar.
Ağaçlar falan.
Tam istediğim gibi ya. Çok güzel.
Ne? Ne yazıyor şurada?
Ne yazıyor? Köpek giremez. Evet.
<laughs> Evet, bence de.
Çok güzel okudum.
<laughs>
No, no, köpek no. <laughs>
No, no.
Ha, şu görüntü bu. Ay ne oluyor?
Ne oluyor?
Düşüyordum.
Ay Zeynep.
E yeter ya. Anne burada kaçıncı oldu?
İçim cız etti.
Sürekli ayağım takılıyor bir yerlere ya. Nazar hep nazar.
Tabii efendim.
<laughs> Nazara geliyorsun Zeynep.
Of vallahi ya, insanların insanların gözü var.
En çok kendi kendine nazar ediyorsundur. Bence sen kendine daha çok nazar ediyorsundur.
Nasıl yani ya?
Kendini beğeniyorsun ya.
E beğeneceksin tabii. <laughs> Ego tavan.
Hayır şu koca karı bak bak bak. Gene manken yürüyüşüne geçti.
E ben kendimi beğeniyorsam bu ne zaten?
<laughs> O zaten hepten ayrı bir dünya. Şuna bak, hareketlere bak.
Eyvallah.
Kız, manken yürüyüşü mü yapıyorsun?
Podyumda podyumda hissediyor kendisini. Şimdi Alanya Parkı'na geldik. Böyle bir yermiş. Daha tabii uzun. Sadece bu kadar değil. Şimdi gidiyoruz.
Ne yapıyorsunuz siz gene, ne buldunuz?
Bak!
Allah'ım yarabbim ya.
Yerim ben bunu.
Yavru bir kedi buldular sonunda ve rahat rahat seviyorlar.
Ay.
Oy, ne yapıyorsun?
Miu miu miu.
Oyun istiyor Zeynep.
Aa, oyun mu yapıyorsun? Sen oyun mu yapıyorsun?
Oyna benimle, sev benimle diyor.
Yiyeceğim şimdi.
Benimle mi?
Kaldırmaya çalışıyorum. Miu yapıyor.
Kedi, kedi dili, kedi. Ay konuşamadım Hiranur ya. Kekelettirdin beni. Beni <laughs>
Aa, yiyeceğim. <laughs>
Benimle ilgilenin diyor işte. Hadi gel.
Kaldırmaya çalışıyorum. Kucağıma almaya çalışıyorum. Miyav yapıyor bana.
Kucak istemiyor demek. Yattığım yerden sev diyor.
Ama az önce almıştım kucağıma. Ay ne var lan? Ne ne? Ne yapıyor? Çek patini.
Ha, yırtacak şimdi, yırtacak seni. Hadi gel.
Miu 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 miu.
Gezelim artık, gelin.
Bırakmak istemiyorum seni.
Bırak artık, gel. Anne ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Gidiyor musun?
Abim var burada böyle.
Kedi hala geliyor ha.
Hiranur.
Kedi köprüde.
Ay Allah'ım, bu kedi bize hayran kaldı, bırakmıyor bizi.
Ya ya.
Zeynep.
Bana geliyor.
Sana geliyor, bana gelecek değil ya.
Biraz yüksek.
Zeynep.
Efendim.
Şu arka tarafta bir şey var ama ne var? Bundan pek gözükmüyor. Renkli renkli olan yer.
Atlı karınca vibe'ı aldım.
Gerçek mi?
Hayır ya görmedim de. Hani onu andırıyor yani.
Neyse yürüyün bakalım hadi.
Hani bak kedi.
Gel.
Çok tatlı.
Abi nereden gitmeyi düşünüyorsun?
Kedi peşimizde, kedi bizi takip ediyor.
Hadi abim buradan zıplasın.
Köprüden doğru da geçti geldi.
Cuk diye geçsin karşıya.
Ha. Oradan zıpla Enes. Biz seni buluruz. <laughs>
<laughs> Şuradan geçiliyor oraya.
Hadi şuradan gidelim, yürüyün.
Hadi gel.
Nereden?
Buradan yürü.
Oo, maşallah dolular. Gel Hiranur bak gel. Acaba bunlar ne oluyor ya? Alabalık falan mı oluyorlar? Ha? Zeynepciğim nerelere geldik?
Efendim. Burası dur neydi adı? Dim Çayı Ada Piknik yeri.
Evet, burası, bu gördüğümüz çayın adı dim çayıymış.
Aynen öyle.
Şimdi dim çayı derken ben başka böyle mağara gibi bir şey <laughs>
Ay anne ya.
düşünüyordum. Herhalde öyle bir yere gireceğiz diye düşünüyordum.
Hayır. <laughs>
Genelde hep mağaralara gittiğimiz için. <laughs> Hayır şuraya gideceğiz, buraya gidecek diyorlar. Ben gidiyorum hep mağara çıkıyor karşıma. Bu sefer de öyle bir şey sandım ama güzel bir yer çıktı.
Annem hep hüzün hüzün.
Bence de çok güzel burası. Çayımız da geldi.
Sağ olsun abi, bayağı hızlı olsun. Korkma Tamam abi.
Tabii bir beş dakika demlensin. Sonra içebilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Çayın yanında şunları da götürebilir miyim?
Evet, şimdi burada normalde dışarıdan bir şey getirip yemek yasak.
Aynen.
Evet.
Sağ olsun abi biraz bize torpil geçti.
Benim sesim gidiyor.
Çayın yanında ya getirdiğimizi yiyeceğiz.
Ay çok merak ediyorum tadını. <laughs> Yumuşacık yumuşacık böyle.
Evet, Zeynep çok merak etti. Kızlar yedikçe hoşuna gitti.
<laughs>
<laughs> Zeynep içinde reçel vardır yani, olabilir ki.
Reçel değil ya.
Ne ya?
Üstünde bol çikolatalı yazıyordu.
Çikolata değil, ben gittim gördüm böyle reçel gibi bir şey vardı.
Ama bunun üstüne çikolata yazıyordu.
Ha, bu çikolatalıysa bilmiyorum. Neyse çıkart da bakalım neymiş.
Orada ama.
Çay olsun. Çay olsun mu? Ondan sonra bir on dakika olsun oldu mu?
İyi tamam. Bir çayımız azıcık demlensin ondan sonra.
Evet. Şimdi e, burada çay içtik, işte tatlı bir şeyler yedik, oturduk, resim çekindik. Artık otele doğru yola çıkıyoruz. Otele gidince büyük ihtimalle havuza gireceğiz. Hadi o zaman gidelim. Gel. İşte.
Açtı. Sanki denizdeymişiz gibi gözüküyor.
Evet, şu an denizdeyiz.
Gel kızım bana doğru gel.
Aşağıdan köpek balığı geliyor.
Aa!
Gel, köpek balığı geliyor.
<laughs> Aldım bir anasını. Geri gidelim bu tarafa.
Zeynepciğim, nereye gidiyoruz?
Efendim. Restoranta gidiyoruz.
Gidemediğimiz restorana mı gidiyoruz?
Dün...
Dün gittik ama yani yarınmış, o yüzden bugün gidiyoruz.
Evet, baban yanlış görmüş tarihleri. Daha doğrusu bence bakmadan salladı.
Evet. Ya ben de dün ayın yedisi sanıyordum. Meğer bugünmüş ayın yedisi.
Neyse, hadi gidelim bakalım.
Hadi gel. Geldik.
Hadi yürüyün bakayım.
Hadi gel.
Şimdi burada şöyle bir şey oluyor. Odadayken sanıyorsun ki hiç kimse yok. Aşağı iniyorsun, bir dünya insan.
Evet. <laughs>
<laughs> Otellerde böyle oluyor. Yürüyün hadi. Çok güzel. Şoför bey, yürü hadi.
Hadi gel.
Bugün olacak galiba bu iş.
Bugün olacak herhalde. <laughs> Geri dönmezsek iyidir. Evet. <laughs> Zeynep, yağmur yağıyor.
Efendim. <laughs>
<laughs> Ne güzel olmuş değil mi?
Evet.
Burayı bu sene güzel yapmışlar. Geçen sene bomboştu.
Burada şey tadilat vardı geçen sene.
Evet, hiçbir şey yoktu. Bu sene güzel olmuş. Zeynepciğim, siparişleri verdin mi?
Efendim. Aynen verdik.
Ne verdin?
Anne aklımda tutamayacağım.
<laughs> Çok vardı.
Öyle.
Neyse, gelince görürsün.
Aynen.
Buraya da böyle ekmek. Şu peynir, tereyağı, şu pembe sosu bilemedim ne olduğunu.
Ay çok güzel gözüküyor bu.
Evet, yoğurt gibi aynı. Yoğurt olabilir.
Yoğurt mu? Zeynep üzgün şu an.
Zeynep, peynir, tereyağı yanında ne olur? Yoğurt olur yani.
Yani bilemeyeceğim, bilmiyorum.
Neyse, yemekler gelsin, bekleyelim. Kızımın da gözyaşları aktı. Ama şey güzel, atmosfer güzel.
Değil mi? Çok güzel.
Evet. Çorbamız geldi, borç çorbası.
Hani
Yani çoğunluk lahana var. Ben bir soğan sandım ama lahanaymış.
güzel mi bari?
Güzel.
Emin misin? Ben çorba da sevmiyorum. Bunu nasıl içeceğim?
İç iç güzel. <laughs> Bu sayede içecek içmiş olacaksın Zeynep.
Bir bakayım tadına. Ha?
Aa, gene bu fıstığımın hiçbir şey yok. Hep en sona kalıyorsun. Çorba istemezsen öyle olur. Değil mi? <laughs> Bekleyeceksin artık kızım. Pizza istedim, pizza bekleyeceksin. Beni senin akıllısı.
Güzelmiş.
Mercimek çorbası daha güzel.
Bu içindekiler ne peki? Şunlar.
Şimdi üstündeki de krema herhalde ya.
Bu ne bu? Yiyorum ama. <laughs>
Lahana var, biber var, krema var. Krema. Ee, bir de kırmızı biber görüyorum. Bilemedim artık başka da Zeynep. Ye gitsin.
Güzel güzel iyi.
Ay ben kalamar aldım. Enes buffalo ne o?
Buffalo Wings. Kanat ya, tavuk kanat.
Kanat mıymış? Tamam. Senin, seninki ne?
Fajita mıydı bu?
Aha.
Fajita.
<laughs> Kendi istediğini bilmiyor.
Adı karış değişik.
E bunlar da margarita pizza.
Hey.
İyi hadi yiyin bakalım Enes tadı nasıl?
Teşekkür ederim.
Gerçi ben kanat sevmem de.
Hiranur. Güzel.
Zeynep seninki değişik mi?
Et balık yenmez, bunlar yenir elle.
Değişik mi bilmiyorum ki ne bu.
Bunlar elle yenir.
Neyse ben de şu yiyeyim de bir bakayım nasıl tadı güzel yapmışlar mı?
Yiyeceğim bir dakika.
Not vereyim değil mi Hiranur? Zeynep benim tabağımda gözün kaldı gibi hissediyorum.
Efendim. Yo, ben de az önce benzerini yedim. Hatta seninkinde soğan var galiba bak.
Evet soğan faydalıdır canım. Neyse seninki körili tavuk.
Olsun. Aynen, körili tavuk, pilav ve patates.
Enes'inki fajita. Yok neydi ya?
Hayır, antrikot.
Pardon bu benimki de antrikot Enes'inki.
Fajitaya taktık biz galiba bugün.
Hiranur çökertme aldı. Resul da çökertme aldı.
Abiminki niye çok az duruyor ya?
Ha, onunki az olmuş. Evet kızım sen pizzalarını bir ye de hadi. Yemezsen biz yiyeceğiz.
Abi. <laughs> Annemin gözü kalmış.
Ya yedim ki. Hepsi tadına hepimiz bakıyoruz.
Evet.
Ne?
Hadi yiyelim.
Ben pizza yemedim ha.
Ha?
Yemedin mi?
Ben hiç pizza yemedim.
Neyse Hiranur yemezse sana verir bir tane.
Ben de yemedim ki pizza.
Nasılmış tadı Zeynep?
Daha bakmadım ki.
Gerçi körülü tavuk yani nasıl olacak?
Yani.
Enes her gün tavuk yapıyor. Kıt kıt kıdak. Şimdi spora başlayınca daha çok yapar. Değil mi Enes?
Evet.
Mümkünse o kadar çok yapma.
Yapacağım.
Olamaz Zeynep.
Ay anne, tatlıya bak.
Niye benim tatlımı aldın?
Ya ben aslında magnolia alacaktım. Abim dedi ki tiramisu al. Ben de o yüzden tiramisu aldım.
Neyse Enes şey aldı. Ee, Magnolia aldım, birlikte yeriz.
Magnolia.
Bir sen bir ben buna karışık yiyelim.
<laughs>
<laughs> Bebeğim de ondan aldı. Ay Resul. Ben önce ondan istememiştim ama gözüm kaldı. Dondurmalı baklava kocaman. Biraz alırım.
Tamam tamam.
<laughs> Hiranur sen de al. Kimden ne istiyorsan al bebeğim. Gözü kalmasın.
Oradan kopmaz dur ben.
Ha, dondurmaya saldırıyor şimdi.
Tamam ben sana vereceğim hadi.
İyi neyse yiyin bakalım. Hadi afiyet olsun.
Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.